Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü aracımız Audi A6 2012 model. Bu aracımıza da Mynewin marka Qualcomm işlemcili 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızaya sahip CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kullanabileceğiniz bir cihazımızın montajını yaptık. Bu cihaz hakkında bilgileri Hasan Bey'den alalım. Hasan Bey cihaz hakkında bize detaylı olarak anlatımını yapsın. Buyurun Hasan Bey.
Merhabalar. Öncelikle cihazımızda aracımıza kattığımız özelliklerden bahsedelim. Şimdi burada aracımızın orijinal menüsünü aynı şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Hiçbir eksik olmadan, aracımızda hiçbir kablo kesilmesi, hiçbir beyne müdahale olmadan. Burası aynı şekilde orijinal menümüzü kullanıyoruz. Orijinal menümüzün haricinde bizim eklediğimiz aslında ikinci bir arayüz. Buradan medya tuşunda aracımızın AUX menüsünü alarak buradan ikinci menümüze geçiş yapıyoruz. Bu gördüğümüz menü 2020 yılından sonra çıkan, 2019-2020 yılından sonra çıkan Audi'lerin orijinal menüsü. Bu menüde yine aynı şekilde aracımızın joystick'ini, direksiyon kumandalarımızı aynı şekilde kullanmaya devam edebiliyoruz. Şimdi burada bu menümüzde bize katılan şeylerimizden bahsedelim. Burası kendisi bu Audi MMI olarak gördüğümüz menü. Aracın kendi orijinal menüsüne döndüğümüz gördüğümüz gibi. USB'mizin içerisindeki müzikler, torpidomuzun içerisinde iki tane USB'miz var. Bluetooth'umuz, navigasyonumuz, burada uygulamalarımız, CarPlay'imiz, buradaki bize katan araç hayalet göstergemiz, burada DVR kamera eklemek istersek DVR kameramız. Şimdi burada APPS'de uygulamalarımız gördüğünüz gibi Play Store üzerinden aynı Android cep telefonlarında kullandığımız gibi Play Store'dan bütün uygulamaları indirip kullanma imkanımız var. Zaten cihazımızın üzerinde yüklü olarak YouTube, Spotify gördüğünüz gibi burada zaten uygulamalarımız yüklü şekilde geliyor. Burada şöyle size CarPlay'imizi göstereyim. Bu CarPlay'imiz iPhone telefonlarda, Android telefonlarda da Android Auto olarak kullanabiliyoruz. CarPlay'imizi aynı şekilde joystick üzerinden kontrolünü sağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi istersem orijinal menüye geçiyorum, istersem CarPlay menüsüne geçiş yapabiliyorum. Burada CarPlay menüsünde burada gördüğümüz gibi bütün araçta kullandığımız, yani telefonumuzda kullandığımız özellikleri tamamen kullanabiliyoruz. Buradan araba menümüze geri dönüş yapıyoruz. Burada müzik, bu USB'nin içerisinde yüklü müziklerimizi USB gördüğünüz gibi mesela burada bunlar müziklerimiz USB içerisindeki. Burada USB'miz içerisindeki videolarımız aynı şekilde.
Burada bu menüde aynı şekilde direksiyon kumandamızdan kontrolü sağlayabiliyoruz. USB'nin içerisindeki müziklerimizi, hatta dinlediğimiz videoları da aynı şekilde kontrolümüzü sağlayabiliyoruz. Teşekkür ediyorum.